Arkadaşlar, akşam canlı ihalemiz var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir bozak dişi. Kenkülü müthiş. Böyle alttan kulaktan kulağına. Üç bozak yumurtasını da burada etmiş. Sağlam kuş. Bahar gelmiş. Yavru almak için güzel kuşlar var. Böyle rengarenk. Gördüğünüz gibi altın sarısı. Bir çift bozak. Bir çift ketmeci geri. Akkaşı. Böyle bir ketmeci geri kenkülü biraz zor bulunur. Tarihte yani böyle bir dişi, kelle, kenkül, püskül. Güzel bir dişi. Bu da erkek. Bu da erkek. Kıpkırmızı bir erkek, kan gibi. Gördüğünüz gibi. Güzel bir kuş. <clears throat> Böyle yakından da gerçek yani. Kuşun böyle kellesi, kenkülü müthiş olduğu böyle en azından görünsün. Güzel bir çift atlas. Çift çiftli. Bengili bir atlas. Çift bengili. Müthiş bir kuş. Erkek. Güzel bir atlas. Atlas meraklıları bunu kaçırmaz. Bu da dişisi. Bu da onun dişisi. Küçücük böyle avuçta kayboluyor. Banko kadar kuş. Ufacık. Yani bir çift atlas bize lazım diyorsanız güzel bir çift atlas. Burada bir çift cigeri var arkadaşlar. Erkeği güzel. <clears throat> Dişi de güzel, sadece kenkülü beyaz. Erkeğin de kellesi, çift rengi. Sevimli kuş. Altı üstü temiz. Burada böyle gördüğünüz gibi ufaklar var. Kuru gökler var. Parçalılar var. Çift kuru gök. Bunlar parçalılar var. Siyah parçalı. Yine burada ketme ciğerler var arkadaşlar. İçinde böyle güzel bir şeyler var. Mavi boran. Damda uçurmak için efsane kuşlar arkadaşlar. Böyle bunlardan yavru alın. Bunları türetin, bunları tökün arkadaşlar. Böyle habeş, posta kırmaları zaten bıraktığın gibi yok oluyor. Hiç tad almıyorsun. En azından mavi boran töktüğün zaman değirmen taşı gibi böyle döne döne birbirine sarıla sarıla keyif alırsın. Diler posta töküler, diler <laughs> postayı bırakıyorlar. Zaten kuş damda posta damda durmaz ki. Posta güvercini bir tad almazsan yani. Postayı götür İstanbul'da bırak. Damın arkasında ne bıraksın?
Mavi boranları götür geceleyin bırak, en azından keyif alırsın. Ve güzel bir dişi küre, güzel bir erkek. Bunlar da Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi bir hale atılacak. Bir çift daha atlas arkadaşlar böyle. Atlas'ta yıldız kuşlardır. Gökyüzünde kayboluyorlar. Uçuşları çok güzeldir. Böyle atlaslarıyla. Gördüğünüz gibi ankutlar arkadaşlar. Ankut meraklıları bugün ankut şov var. Ankut şov. <clears throat> Çok güzel ankutlar var bugün. Allah kısmet ederse. Böyle ankut meraklıları ankutları kaçırmasınlar. Hepsi birbirinden güzel. Orijinal ankut küçük, ufacık, minnacık. Yani baktığın zaman ankut kokusu geliyor. Ya sana bakınca keyfim geliyor. Hele ayak tüylerine, rengine bak. Parlı parlı. Hayvanlar o kayki açtır, bir yemlik yetmiyor. İki yemlik birlikte bırakmışlar. Böyle yakından gerçek, yakından. Kıpkırmızı, kan gibi ya. Kuyruk, ucu tek parça. Göz, çırnak, ayak tüyü, ayak koçeği. Hele bak, rengi kan gibi. Hele gel, gel, gel. Bu alt rengini çek, böyle kan gibi olduğu belli olsun. Herkeste ankut var ama böyle güzel ankut biraz zor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayak tüyleri bile sık. Boşluk yok. Yapıktır buraları. Ha bu köçekleri görüyorsunuz abi. Kuyruğuna kadar gidiyor. Kan gibi, gözleri bembeyaz, ampul gibi. Ha böyle bir çüt alın kendinize. Benim en beğendiğim böyle buradan bir çüt. Ha bu da dişi. Ayak tüylerine bak. Perde gibi. Küçücük ayakları var. Şimdiki ankutlar 45 numara ayaktır. Buna bakın. Serçe ayağı kadardır. Küçücük. Renk, fizik, güzelliğe bak. Maşallah. Kan gibi. O ikisini çüt alın akşam ihalede. Söyleyin bir çüt ankutumuz var. Bir fotoğrafımızı da çek Ali.
Bu akşam mezatta kapak fotoğrafı olsun. Sen de geç şuraya geç. Geç yan yana geç. Ha, sen de geç Mehmet abi.
Bak gel Zınar sen de gel. Sen de gel.
Kapak fotoğrafı yapacağım. Tamam.
O beyaz dostu da bana ver ya.
Biraz boz ki.
Gitti. Video devam ediyor.
Tamam. Ha, video devam ediyor şu an.
Devam ediyorsa arkadaşlar.
Heh, devam ediyor.
Kime lazımsa bu dişiyi kaçırmasın. Bu beyaz <clears throat> Omski dişi küçücük böyle bir avuçta kayboluyor. Banko kadardır. Benim eski beslediğim voskilerdendir. Yani bu kuşu kendinize alın, yavrusunu da kime lazımsa dişiyi kaçırmasın. Gördüğünüz gibi orijinal artık Omski diler, Osto diler, Voski diler, her gün bir isim takıyorlar buna. <clears throat> Gördüğünüz gibi yerinde dans ediyor. Fıstık gibi kuş. Bahar gelmiş, topraklı yeriniz varsa, bahçeniz varsa bu kuşu kaçırmayın. Çok keyif alırsınız. Çocuklarla birlikte, çocuklar da bunlardan keyif alır. Özellikle kadınların en sevdiği hayvanlardır.
Yani süs kuşu olarak güzel görünüyor. Dostlar, arkadaşlar, bugün Allah'ın izniyle bir sıkıntı, bir bela, bir kaza, ne bileyim Allah etmesin gene bir deprem, bir sıkıntı olmazsa bu gece Allah'ın izniyle canlı mezatımız olacak. Bilginiz olsun. YouTube'da yapıyor abi zaten. YouTube kanal ismi Mehmet Batmaz. Hepinizi YouTube'a bekleriz abi. Çok özel, çok efsane kuşlar da atılacak. Bilirsiniz zaten efsaneler her zaman kutuların içinde saklıdır. Kutuların içinde çıkıyor yani. Beklemede kalın. Bu kuşların daha çok çok iyileri, çok çok daha çeşitleri. Her çeşidinden çıkıyor kutularda. Beklemede kalın abi. Tabii kümeslerden de çıkacak Allah'ın izniyle. Bu akşam güzel bir mezat yapacağız. Kaç haftadır mezat yapmadık. 15 gün, 16 gündür mezat yapmadık. Allah'ın izniyle bu gece mezatımıza başlayacağız abi. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Geceleyin görüşmek üzere mezat.